Sayın Gezer Avcı, ne yapıyorsunuz?
Kral Tundratak bir tane tüfeğimiz var yeni. Daha etiketi bile üzerinde. Tüfeğin mükemmel derecede sert ayarlanmış bir menteşesi var. Böyle alıştırmaya çalışıyorum. Bakalım ne zaman daha kolay açılıp kapanmaya başlayacak. Böyle mükemmel derecede sert bir mekanizması var. Böyle gerçekten çok sert bir tüfek.
Sayın Gezer Avcı, ne yapıyorsunuz?
Kral Tundratak bir tane tüfeğimiz var yeni. Daha etiketi bile üzerinde. Tüfeğin mükemmel derecede sert ayarlanmış bir menteşesi var. Böyle alıştırmaya çalışıyorum. Bakalım ne zaman daha kolay açılıp kapanmaya başlayacak. Böyle mükemmel derecede sert bir mekanizması var. Böyle gerçekten çok sert bir tüfek.